Evet gençler, dördüncü test ile devam ediyoruz. Yine üçlü bir ifade vermiş, üçlü bir orantı vermiş. Sonra bir eşitlik vermiş. Yine x artı y artı z'yi bana soruyor. Hemen biz burada bunların sonucuna k diyoruz. X'in 2k, y'nin 3k ve z'nin de buradan 7k olması gerektiği görülüyor. X yerine 2k yazarsam 2k artı 2y. Y 3k olduğu için 2 katı 6k olacaktır. Eksi 3z, z 7k'dır, 3 katı 21k. Bunların sonucunun eksi 26 olması gerektiğini söylüyor. 2k 6k daha 8k. 8k'dan 21k çıkarsa eksi 13k eşittir eksi 26. Her tarafı ben k'nın katsayısı olan eksi 13'e bölüyorum. Eksi 13'e bölersem k eşittir ne bulunuyor? 2 bulunuyor arkadaşlar. O zaman k 2 ise biz burada k'nın yerine 2 yazarsak x'in değerini ne bulacağız? 4 bulacağız. K'nın yerine 2 bırakırsak y'nin değerini 6 bulacağız. Z'nin değerini de 14 bulacağız. Peki bana neyi sormuştu? Bunların toplamını sormuştu. O halde toplarsam 24 bulacağım. Yani cevabım D seçeneğidir. Evet gençler, ikinci soruyla devam ediyoruz. İki tane orantı verilmiş. Bu tür sorularda benim size uyarım neydi arkadaşlar? Siz burada ortak harfi bulacaksınız. Ortak bilinmeyen kimdir? Bakın burada da B var, burada da B var. Ancak yukarıda B'nin karşısında 4 var. Aşağıda da B'nin karşısında 6 var. İlk yapacağım şey bunların bir kere eşit hale gelmesidir. 4 ile 6 kaçta eşitlenir? 12'de. O zaman ben burayı 3 ile genişletiyorum. Şu alttakini de 2 ile genişletmek zorundayım. Ne olacak? O zaman A bölü B eşittir. 3 ile genişlettiğim zaman 9 bölü 4 gelecek. Alttakini de 2 ile genişletirsem B bölü C eşittir 12 bölü 14 gelecek değerli arkadaşlar. Bakın burada da B değerlerimiz ne oldu? B değerimiz şurada 3 kere 3 9 dedik. 3 kere 4 12. Şurada 12 dememiz gerekirken 4 yazmışız. Şurası ne olacak arkadaşlar? 12 olacaktır. Çünkü biz 3 ile genişlettik. O halde bakın B burada 12 oldu. Aşağıda da 12 oldu. O zaman rahatlıkla A yerine 9K düşünebiliriz.
B yerine 12K olarak düşünebiliriz. C'nin yerine de 14K düşüneceğiz. Bana diyor ki ben A ile B'yi topladığım zaman 63 bulmuşum. A 9K'dır, B de 12K'dır. Bunları toplarsan 21K, 63 ise her tarafı 21'e bölersen K değerim kaç çıkar? 3 bulunur. K 3 ise C 14K olduğu için o zaman C'yi istediği için 14 çarpı 3 eşittir 42 bulunacak. Yani cevabım D seçeneği olacak. Üçüncü soruyla birlikteyiz tekrardan. Bakın üçüncü soruda yine buranın eşitliğine K demek zorundayım. A'nın 2K, B'nin 3K, C'nin de 4K olması gerekiyor. Bana diyor ki ben 3'ünü çarptığımda 192 buluyorum. O zaman 2K çarpı 3K çarpı 4K eşittir 192'ye. 2 kere 3 6, 6 kere 4 24 çarpı K'nın küpü eşittir 192. Her tarafı 24'e bölelim. Şurayı 24'e bölsem, bunu da 24'e bölersem arkadaşlar şu 24'ler gidecek. K'nın küpü eşittir. 192'yi 24'e bölersem 8 defa bulunacaktır. K'nın küpü 8 ise buradan da K 2 olmak zorundadır. Peki bana neyi soruyor? Bana sorulan şey de arkadaşlar A, B, C'nin toplamı. A 2K'dır, B 3K'dır, C de 4K'dır. 2K, 3K daha 5K, 4K daha 9K. Yani bana sorulan şey 9K'nın kaç olduğudur. Ben K'yı da 2 bulduğum için bunun yerine 2 yazarsam 9 çarpı 2'den sonucum 18 olacaktır. Yani cevap A seçeneği. Dördüncü sorudayız arkadaşlar. Bakın dördüncü soruda da yine üçlü orantının farklı biçimi verilmiş. Yani farklı ifade biçimi verilmiş. Biz burada demiştik ki mesela bu 16 ise 16'nın paydasında y bulunacak. Yani aslında 16 bölü y'dir demek istiyor. Eşittir. Burada x varsa x'in paydasında 4 vardır. O zaman x bölü 4 demek istiyor. Eşittir. Son olarak 5 var ve en sonda da 10 olduğu için bu ifadenin aslında diğer şekli bu haldedir. Yani mesela bunun şöyle yazılması durumunda ikisi arasında hiçbir fark yoktur. Peki 5 bölü 10 dediğimiz şey 1 bölü 2 değil mi arkadaşlar? Evet. O zaman aslında şuraya geliyor sonuç. 16 bölü y 1 bölü 2 çıkmış oluyor. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak y eşittir kaç bulunacak? 32 bulunacak.
Y'yi bulduk. Aynı mantıkla hareket edip x bölü 4'ü de 1 bölü 2'ye eşitlersek ve içler dışlar çarpımı yaparsak 2x eşittir 4 olacak. 2x eşittir 4 olacak. X kaç olacak arkadaşlar? 2 olacaktır. Bana sorulan şey x ile y'nin toplamı olduğu için 32 ile 2'yi toplarsam 34 bulacağım. Yani cevabım E seçeneği. Beşinci sorudayız gençler. Burada yine AX eşittir BY eşittir CZ eşittir 4 verilmiş ve 1 bölü x eksi 1 bölü y eksi 1 bölü z 8 verilmiş. A eksi B eksi C ifadesinin kaç olduğunu bize soruyor. Şimdi gençler bakın yukarıda verilen orantı durumunda AX 4 değil mi? Bakın AX eşittir 4'tür. O zaman her tarafı x'in katsayısı olan a'ya bölersem x eşittir 4 bölü a bulunacak. Aynı işlemi by eşittir 4 için yaparsam y de buradan arkadaşlar 4 bölü b gelecek. Ve son olarak cz eşittir 4 yazarsam z de buradan 4 bölü c gelecektir. Bu üç tane ifadeyi bulduktan sonra değerli gençler getirip denklemimizde yerine yazalım. Bakın burada siz x yerine 4 bölü a yazarsanız, y'nin yerine 4 bölü b yazarsanız, z'nin yerine 4 bölü c yazarsanız, yukarıdaki ifadelerimiz 1, 1, 1 olduğu için otomatikmen bunlara ne yapar? Takla attırır. Yani denklemimiz a bölü 4 eksi b bölü 4 eksi c bölü 4 eşittir 8 halini alır arkadaşlar. Peki bunları tek bir kesirde yazarsak ne olacaktır? Burası a eksi b eksi c bölü 4 eşittir 8 olacaktır. Yani 8 bölü 1 olacaktır. Peki ben burada içler dışlar çarpımı yaparsam o zaman a eksi b eksi c eşittir 4 çarpı 8 32 bulacağım. Bana da zaten a eksi b eksi c sorulduğu için cevabım B seçeneği olacaktır. 6. sorudayız gençler. A artı 1 B eksi 3, C artı 2 sayıları sırasıyla 2, 3 ve 4 ile nasıl orantılıdır? Ters orantılıdır. Şimdi gençler bakın, sürekli söylemek zorundayız. Sizin de daima bilmek zorunda olduğunuz bir özelliktir. Eğer ifadeler ters orantılıysa bunların çarpımları birbirine eşit olmak zorundadır. Yani A artı 1 ile neyin çarpımı ters orantılı olduğu sayının yani 2'nin çarpımı eşittir. B eksi 3 ile ters orantılı olduğu sayı 3'ün çarpımı. Aynı şekilde C artı 2 ile değerli gençler 4'ün çarpımı birbirine eşit olmak zorundadır. Bunu yazmazsak soruyu çözmekte çok çok zorlanırız. Peki ben bunu neye eşitlerim gençler? Burada hem 2 çarpanı var, hem 3 çarpanı var, hem de 4 çarpanı var. O zaman hem 2'nin hem 3'ün hem de 4'ün ortak katı olan 12K'ya bunları eşitliyorum. Ben bunu 12K'ya eşitlediğim zaman bakın A artı 1 ile 2'nin çarpımı, şuranın çarpımı 12K ediyorsa demek ki burası 6K olmak zorundadır. Yani A artı 1 eşittir 6K'dır. O halde buradan ben A için 6K eksi 1'dir diyebilirim. Aynı mantıkla hareket edersek B eksi 3 ile 3'ün çarpımı 12K ise o zaman burası 4K olmak zorundadır. Yani B eksi 3 eşittir 4K diyorsak eğer o zaman B değerimiz de 4K artı 3 gelecektir. Burası da aynı mantıkla hareket edilirse burası 3K olacak. Yani C artı 2 eşittir 3K diyeceğiz. Ve C için de 3K eksi 2 yazacağız gençler. Bana demiş ki A eksi B eksi C eksi 4'tür. A zaten 6K eksi 1'dir. Eksi B dediği zaman ben B'yi eksiyle çarpmak zorundayım. O zaman eksi 4K eksi 3 yazıyorum. Eksi C dediği için C'yi de eksiyle çarpalım. Eksi 3K artı 2 eşittir. Eksi 4 olması gerekiyor. K'larımızın sonucunu bulalım. 6K'dan 4K çıkarsa 2K. 2K'dan da 3K çıkarsa eksi K bulunacak. Eksi 1, eksi 3, eksi 4. 2 ile toplarsam eksi 2, sonucunda eksi 4 olduğunu söylemiş gençler. O zaman eksi K eşittir Eksi 2'den. Her ikisi de eksi olduğu için şunu artı yaparsak bu da artı olur. Yani K değerimiz kaç çıktı? 2 çıktı. Peki bana neyi soruyor? Bana A, B, C'nin toplamını soruyor. O halde A değeri 6 kere 2 12, 1 çıkarsa 11. A 11'dir gençler. Bunu böyle şu sağ tarafa yazalım rahat toplamak için. B değeri 4 kere 2 8, 3 daha 11. B de 11 çıktı. Bunu da onun altına yazalım. C için de 3 kere 2 6, 2 çıkarsa 4 bulunur. Bunu da buraya yazalım. Ve bunları toplarsak 11, 11 daha 22, 4 daha 26 bulunacaktır. Yani cevabım A seçeneğidir arkadaşlar.